Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, sizlere uzunca bir süredir ofisten değil başka yerlerden aslında videolar hazırlıyordum. Şimdi artık adli yılın açılmasıyla birlikte ofisten de sizlerle videolar paylaşacağım. Evet, hepimize yeni adli yılın hayırlı olmasını dileyerek başlayalım. Çünkü özellikle hukuk camiamızda çok ciddi sorunlar var. Bu sorunların bir nebze olsun bu yeni adli yılda çözümlenmesi dileğiyle başlayalım ama tabii ki biz gayrimenkul hukukuna ilişkin sizlerle yaz döneminde de çok hızlı paylaşımlarda bulunmaya çalıştık. Zaten gazetelerde ve bazı televizyon programlarında yaptığım açıklamalarla hem gayrimenkuldeki krizi hem de kira problemlerini çok detaylı irdeleme, inceleme şansına sahip olmuştum. Orada da yine sizlerden gelen soruları da cevaplandırmaya çalışmıştım. Yine benzeri aslında canlı yayınlarım olacak. Canlı yayınlarda, yani kendi YouTube kanalımda da bu paylaşımları arttırarak devam edeceğim ama tabii ki yine sizi bilgilendirici, gayrimenkul hukukunda sizlerden gelen sorulara yönelik bilgilendirici videolarımı da paylaşmaya devam edeceğim. Onlardan biri de özellikle mirasçılar arasında çok sıklıkla konuşulan ve birçok davanın da konusunu oluşturan paylı mülkiyette veya el birliği mülkiyette ecrimisil hakkının doğup doğamayacağı, ecrimisilin ne olacağı veya varsa bunun hangi şartlarda talep edilebileceği paydaşlar arasında sorulan sorulardan biriydi. İsterseniz hemen ecrimisil nedir? Paylı mülkiyette ya da el birliği mülkiyette bu durumda paydaşların birbirlerine karşı ecrimisil talebinde bulunup bulunamayacağını ve şartlarını irdeleyelim. Ecrimisil ya da haksız işgal tazminatı olarak tanımladığımız ecrimisilin oluşabilmesi için öncelikle bir kötü niyetli zilliyetin olması gerekiyor. Yani bir gayrimenkul üzerinde başkalarının da hakkı olduğunu bile bile ya da kendisinin malik olmadığı bir yeri kullanma ve tasarrufta bulunma hakkına sahip olan bir kişinin o yeri işgal etmesi ve bundan bir gelir, bir fayda elde etmesi durumunda ortaya çıkabilir. Peki bu kötü niyetli zilliyete karşı bizim açabileceğimiz tazminat davası, yani bir ecrimisil ya da haksız işgal tazminatı davası sadece kira geliri kaybından mı sınırlıdır? Hayır, değildir. Yargıtay 1950 tarihli Yargıtay İçtihadı Birleştirme Genel Kurulu tarafından verilen bir kararında diyor ki en az kira geliri kaybını istenebilir kötü niyetli zilliyetten. Onun dışında yoksun kalınan karların da ecrimisil tazminatına konu edilebileceğini söylememiz lazım. Yani Ecrimisili kira ile karıştıran kişilere açıkça söylemek gerekirse kira en az sınırdır. Onun dışında başka zararların da kötü niyetli zilliyetten talep edilebileceğini unutmamamız lazım. Ama eğer bir paylı mülkiyet varsa ya da bir mirastan kalan bir el birliği mülkiyet varsa işte orada biraz daha iş çetrefilleşiyor diyebiliriz. Nasıl çetrefilleşiyor? Burada paylı mülkiyetteki kişiler zaten her bir hissesiyle ilgili kendi kendine tasarrufta bulunabilir. Bunda bir engel bir durum yok. Ama hisseli taşınmazlarda diğer hissedarların haklarına tecavüz etmemek şartıyla. Peki biz bu haklara tecavüz etmeme şartını nasıl anlıyoruz? Eğer sen paylı mülkiyetin içerisinde diğer hissedarlar ben buranın kullanımını sana bırakmak istemiyorum ya da senin hakkın sadece burası ve ben bu kullanımdan daha fazlasını kullanırsan ya da bundan yararlanırsan ben bundan kaynaklı tazminat istiyorum demesi gerekiyor. Ki biz buna kanunen intifadan men ya da hukuki diliyle intifadan men hakkından bahsediyoruz. İntifadan men kullanma ve yararlanma hakkından men edilmesi anlamına gelir ki burada da eğer bu bildirimde bulunulmadıysa tabii ki her paydaş kendi payından ve tabii ki taşınmazdan yararlanabilir. Dolayısıyla bu şart ecrimisil tazminatı istenebilmesi için en öncelikli aranan şart. Yani intifadan men. Tabii mirasçılar arasında bu çok fazlasıyla söz konusu olabilir. Bir babadan kalan malın kullanımında, bir bağın, bir bahçenin kullanımında ya ben böylesi bir hakkımın olduğunu bilmiyorum ama benim işte küçük kardeşim ya da mirasçılardan birisi çok daha fazlasını kullanıyor. Hatta bizi de kullandırtmıyor ya da oradan elde edilen gelirleri bize vermiyor. Ben onun için burada bir dava açabilir miyim diyorlar. Evet, ister paylı mülkiyette olsun, ister el birliği mülkiyette olsun, bir miras malının paylaşımında olsun, tabii ki ecrimisil tazminatı açılabilir. Ama öncelikli şart dediğimiz gibi intifadan men. Peki bu intifadan men şartının yerine getirilmesine gerek olmayan durumlar olabilir mi? Evet, olabilir. Yargıtay bunu çok sıralı bir biçimde belirlemiş. Demiş ki eğer söz konusu yer bir tarlaysa, bir bahçeyse, yani geliri olan bir yerse hiç intifadan men koşulunu yerine getirmenize gerek yok. Siz doğrudan ecrimisil davasını açabilirsiniz. Çünkü oradaki gelir zaten hissedarların olacaktır. Dolayısıyla hissedarlardan birinin o gelirin tamamını elde etmesi durumunda diğer hissedarların tabii ki tazminat hakkı ortaya çıkacaktır. Ya da o yer örneğin bir konutsa, bir iş yeri ise zaten en az kira geliri söz konusu olacaktır. Dolayısıyla burada da yine intifadan men koşulunda bulunmanıza gerek yok.
Bununla birlikte eğer ortak bir kullanım alanı özel bir paylaşıma ya da bir paylaşım anlaşmasına konu edilmişse ve bu paylaşım anlaşmasına rağmen diğer hissedarlardan birisi bu anlaşmaya aykırı bir biçimde kullanıp gelir elde ediyorsa ya da başka bir fayda elde ediyorsa yine intifadan men koşuluna ihtiyaç yok. Yine aynı şekilde bir kamu malında da intifadan men koşuluna ihtiyaç olmaksızın doğrudan ecrimisil davası ya da haksız işgal tazminatı davası açılabilir. Ya da paydaşlar arasında daha önceden bir icra takibi ya da bir ortaklığın giderilmesi ya da bir başka ecrimisil davası söz konusuysa zaten burada da yine biz herhangi bir intifadan men koşulu aranmaksızın doğrudan haksız işgal tazminatının açılabileceğini söyleyebiliyoruz. Burada vatandaşlarımızın en çok merak ettiği şey, ben bunu acaba ne kadar süre önce açmalıydım diyebilirsiniz. Ecrimisil'de zaman aşımı süresi 5 yıldır. 5 yıl geriye dönük bir biçimde eğer ortaya çıkan bir zararınız söz konusuysa bunları talep edebilirsiniz. Burada zaman aşımının bir defi olduğunu, yani hukukçu arkadaşlarımıza da söyleyelim, defi olduğunu, dolayısıyla karşı taraftan bir itiraz gelmediği sürece, yani zaman aşımı defi savunması gelmediği sürece isterseniz 10 yıl geriye yönelik de talepte bulunabilirsiniz ama eğer böylesi bir savunma gelirse tabii ki en fazla 5 yılla mahkeme belirleyecektir tazminatın miktarını. Burada çok önemli bir başka noktadan daha bahsetmek istiyorum. Eğer söz konusu kalan mal bir miras malıysa ölüm anından itibaren ecrimisil talebi edileceğini, ki bu muris muvazası için çok geçerlidir. Onun için zaman hesaplamaları çok dikkat edilmesi gerekebilir. Ölüm anı ile birlikte hesaplamaların yapılması gerektiğini söyleyelim. Çünkü muris muvazasından kaynaklı bir satış söz konusu olduğunda biz bunun geriye dönük 5 yıl öncesinin nerede hesaplanması gerektiğini hep tartışılır. Bu tartışmayı sona erdirmek için şunu net bir biçimde söyleyelim. Ölüm anı ile birlikte 5 yıl hesaplaması yapılacaktır. Evet, ecrimisil tazminatı tabii ki Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek bir davadır ve paydaşlar arasında buradaki elde edilen gelirin ne olduğu tartışması ya da savunmaları ya da iddiaları söz konusu olacaktır. Bu elde edilen gelirin hesaplamaları da tabii ki bilirkişiler aracılığıyla, mahkeme aracılığıyla belirlenecektir ve dava tarihinden itibaren de tabii ki yasal faiziyle hükmedilmesi gerekecektir. Evet, pay ve paydaşlar arasında özellikle miras sonrasında ortaya çıkan hisselerin bir kişi tarafından, yani kötü niyetli hissedar tarafından kullanılmasında en çok sorulan sorulardan birisiydi ecrimisil tazminatının nasıl olacağı. Umarım hızlı bir biçimde sizlere aktarma şansına sahip olmuşumdur.
Bundan sonraki dediğim gibi videolarım devam edecek. Bu tür bilgilendirici videolarımızla zaten devam edeceğiz ama canlı yayınlarımızın da sayısını artıracağız. O canlı yayınlarda da sizlerden gelen soruları cevaplandıracağım. Umarım faydalı olacaktır. Lütfen kanaldaki videoları beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.